Hanımlar beyler, günün son yarışmacısı Engin Bey'le beraberiz. Engin Bey merhaba tekrar.
Merhabalar.
Valla neler yaşanıyor ya? Siz de farkındasınız değil mi?
Evet, fark ettim.
Son düzlükte bir şey oluyor.
Evet.
Bu Oğuz Alp Bey bir şey mi yaptı diye korkuyorum.
Vallahi bilmiyorum, bakacağız.
Size herhangi bir teklifle geldi mi?
Bir bakıştık ama bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Bir bakıştık ama bir şey kastetmiş olabilir diyorsunuz.
Evet.
Neler yapıyorsunuz Engin Bey?
Ben kişisel spor eğitmeniyim. Birebir eğitmenlik yapıyorum.
Çok güzel. Spor kulüplerinde, evde değişiyor.
Yani freelance olarak çalışıyorum. Aynı zamanda özel bir şirketteyim.
Ne olarak?
PT olarak, <laughs> personal coaching yani.
Ha, aynen anladım. Hani bu ek başka bir şey daha yapıyorum gibi anladım.
Yok, hayır. Sadece bu işle ilgileniyorum.
Çok güzel. Peki başka iş dışında?
İş dışında ekonomik anlamlarda yatırım yapıyorum.
Ne gibi?
Borsayla ilgileniyorum.
Aa, gerçekten riskli değil mi ya borsa?
Yani her şey riskli aslında baktığınız zaman ama şöyle söyleyeyim, bunun da bir giriş çıkışları var. Kendi içerisinde bir eğitimleri var, öğretileri var.
Hmm.
Geçmişten biraz ders alan insanları dinlemek lazım, tecrübeli kişileri dinlemek lazım, eğitimlere katılmak lazım.
Hmm. Ha, siz bayağı üstüne şey yapıyorsunuz, vakit harcıyorsunuz.
Kendinizi geliştirmeniz lazım. Kendinizi geliştirdiğiniz sürece risk her zaman var ama riski düşürmüş oluyorsunuz.
Anladım. Yani garanti şey yok evet de mümkün olduğu kadar garantili yatırımlar yapıyorsunuz diyebilir miyiz?
Garanti yok. Evet, olabilir.
Diyebiliriz. Peki. Kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram çok iyi değil.
Hmm.
Çünkü hep aynı iş yaptığınız için sektör olarak.
Hı hı.
Dolayısıyla belli bir noktaya bakıyorsunuz.
Evet. Belli kelimelerle ilgili.
Diğer kelimeleri de unutuyormuşsunuz gibi oluyorsunuz. Ama bu yarışmayı böyle izledikçe böyle aklınıza böyle geliyor.
Hı hı. Bakalım mı?
Yani böyle yarışmalara baktıkça.
Bakalım ne noktaya kadar ilerlemişiz? Neler yaşanacak? Başlayalım mı ufak ufak?
Tabii ki
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Krem rengine yakın beyaz.
krem rengine yakın beyaz. Harf alayım.
Tabii. K. Bir harf daha alsanız.
Bir harf daha alayım.
Yani çünkü ben de renk örnek vereceğim. Bir sesli harf koyun başına.
İkra, ikre, akre,
Yok. Diğerini koyun.
akra, akre,
Değil değil yok. Değiştirin. A'yı değiştirin.
ekre,
İyi başladınız. Sonundakine şimdi doğru bir şey bulmamız lazım.
ekra, ekre, ik, ekri, ekru.
Devam. Değil. Ekru doğru cevap.
Hiç duymadım.
Gerçekten mi? Ekru yani onun zaten hani onun ipucu da <laughs> yok, ben duydum da onun ipucu da zaten renk olacak.
Hiç duymadım. Size... Evet.
Bej, ya işte hani olur ya böyle bir hani falan diye diye yerde merde göstermeye çalışacaktım. Efendim dört harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli, bakalım hangi anlamıyla sormuşuz. Yaşça küçük olan anlamında kullanılan sıfat.
Yaşça küçük olan.
Evet.
Ne gibi?
Mesela sizin kardeşiniz var mı?
Hayır.
Benim var.
Tamam.
Mesela ben ona o benim nokta noktam diyorum.
Küçüğüm.
Demiyorum da başka bir şey diyorum.
Yavrum, küçüğüm.
Benim yavrum olmuyor. O şey büyük değil de
Evet, küçüğüm. Small diyeceğim şimdi de yok, değil.
yani zaten öyle bir şey yani ki aldık.
Harf alayım. <laughs>
Çığlıklarla <laughs> harf alıyor. Evet. Evet. Evet.
Af, et, uf.
Yok. Yok yok. Heh.
Ufak ya Allah.
Ufak, evet evet. Ufak ufak. Ufak.
Small işte.
Small, ben de onu aslında doğru falan diyecektim ama. Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir kelime arıyoruz. Gelsin bakalım sorusu.
Arapça.
Temizlik için kullanılan yağ asitleriyle yapılan katı ve sıvı madde. Çok basit düşünün. Temizlik için kullanılan ilk aklınıza gelen madde.
Temizlik için temizlik için kullanılan deterjan, sabun,
Daha basit düşünün. Sabun doğru cevap. Hayvanlar aleminden bir soru geliyor. Yine beş harfli. Gelsin bakalım. Ormanlarda yaşayan, boynuzlarıyla tanınan zarif bir memeli hayvan.
geyik,
Geyik doğru cevap. Altı harfli Arapça kökenli bir kelime soracağız. Gelsin bakalım. Bayramlarda sen ne zaman evleniyorsun? Sorularını soran kan bağı olan tanıdıklarımız.
akraba.
Akraba doğru cevap. <laughs> Editörün bir başka derdiyle daha baş başayız sevgili izleyenler.
Bana çok gelen bir soru.
Gerçekten mi?
Evet.
Geliyordur. Kaç yaşındaydınız ki?
32.
32. Tamam canım, akrabaların ne acelesi varmış?
Tam zamanı 32'de. Genelde 32'lerde sorulur bu yaşta.
Öyle mi? Ha bu sorunun yaşı geldi diyorsunuz.
Evet, tam yaşı.
Anladım. Peki ne zaman?
<laughs>
<laughs> Aynen.
Artı bir oldum sonra.
Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Jeolojiden geliyor ve Fransızca kökenli bir kelime. Buyursunlar. Birleşiminde ciddi miktarda karbon olan siyah ya da kahverengi kömür türü.
Birleşmiş karbon olan siyah ya da kahve. Harf alayım.
Buyursunlar. L.
Fars, Arapça, Türkçe.
Boş verin onu. Kömür çeşidi zaten birkaç tane biliyoruz ya.
Kömür çeşidi.
Bir harf daha alın.
Bir harf daha alayım.
T.
Likit.
Gibi bir şey. Bir harf daha alın.
Bir harf daha alayım.
Rahatız harfte. Evet.
Linyit.
Linyit doğru cevap.
Linyit ya.
7 harflere geçtik. Arapça kökenli bir kelime soruyoruz. Buyursunlar. Bilgi, yetenek ya da sabır ölçmek amacıyla yapılan zorlu süreç.
Harf alayım.
Bilgi, yetenek ya da sabır ölçmek amacıyla yapılan zorlu süreç. Bildiğiniz şey ya. Bilgi neyle ölçülür?
Sınav.
Ha, onun Arapça kökenlisi.
Sınav. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Hayat bir imtihan doğru cevap.
İmtihan.
Efendim yarışmanın ortasındayız. 2900 puanımız var. 1 dakika 16 saniye süremiz var ve 18 tane harf alabiliriz. 18 harf ciddi bir avantaj. 2900 puan çok iyi bir puan. 1 dakika 16 saniye bizi zorlar.
Hı.
Orada biraz sıkı durmamız lazım. Biraz daha hızlı hareket etmeliyiz. Geliyor 7 harfli bir diğer kelimemizin sorusu. Macarca kökenli. Vay be sevgili izleyenler.
Macarca.
Macarca kökenli acaba nasıl sormuşuz? Asker kemeri anlamında kullanılan sözcük. Çok basit biliyorsunuz.
Evet, yaptık hepimiz.
<laughs> Harf al.
Yerliğimizi yaptık ama 4-5 yılı hayır almayacağım.
Harf al. Almayacaksınız. Peki.
Kerkemeli olan kullanan bir harf alayım. Dilimin ucunda.
Tabii ki.
Bir harf daha. Yazık oldu.
Hiç önemli değil. Soğuk bir kıta söyleyin.
Alaska, Palaska.
Palaska doğru cevap. <laughs> Yeni bir deyimimiz var artık. Alaska Palaska. Böyle şey, sihir sözcüğü gibi.
Dilimin ucunda ya.
Efendim 8 harflilerle devam ediyoruz. İtalyanca kökenli ve İtalyan kültüründen bir soru. Artık o İtalyan kültüründe kalmadı tabii. Gelsin bakalım soru. Espresso bazlı süt ve süt köpüğünden yapılan bir İtalyan kahvesi.
Latte, espresso dedik.
Değil, değil, değil.
Macchiato.
Daha basit düşünün. O latte'den bir sonrası zaten odur gibi.
Latte'den bir sonrası süt küpü, süt küpünden latte'den sonrası macchiato.
Köpüklü. Harf alın. Değil. Süre gidiyor.
Harf alayım.
Harf aldınız. Ç.
Cappuccino.
Cappuccino <laughs> doğru cevap.
Cappuccino.
Zaten durdurmasaydınız durdurtup Nusret diyecektim size.
Evet.
Muhtemelen zart diyebilecektiniz.
Evet.
Efendim 8 harflerle devam ediyoruz. Rusça kökenli bir kelime. Vallahi dünyadaki bütün diyor. Biz Sanskritçe kökenli sormadık bugün. İnşallah onu da haftaya falan. Aman ya da yarın öbür gün. Efendim gelsin bakalım soru. Bir bütün olarak gözüken ama her açıldığında yeni bir tanesi ortaya çıkan Rus bebeği Matruşka doğru cevap.
Matruşka.
Şimdi Engin Bey 7 saniyemiz var ve 4 tane sorumuz var.
Evet.
15 harf alabilme şansımız var. Şu an gün birinciliğine çok yakınsınız ama bu süreyi süper kullanmamız lazım.
Harflerin hepsini alırsam gün ne olur?
Hiçbir şey olmaz. Zaten o kadar süremiz yok. Yani alabildiğiniz kadar alın ama. Yani eğer ki soruyu gördüğünüz anda böyle bir şey olursa, hemen bilemeyecek gibi olursanız.
Evet.
Ben de olabildiğince hızlı okuyacağım. Çünkü yani harf alıp durdurabilirsiniz, süre çok gitmesin diye.
Evet.
Efendim 9 harfli ilk kelimemiz, ilk cevabımız iki kelimeden oluşuyor. Gelsin bakalım soru. Uyku getirecek denli ağır ve sıkıcı konuşmak.
Harf alayım. Uyku getirecek yani ağır ve sıkıcı konuşmak.
Evet.
Ağırdan almak.
Böyle
Ağır, şey.
iki kelime bu. İkinci kelime edat. Uyku ne getirir uyku?
Uyku konuş ağır yani
Böyle bir konuşurken yani değil.
esnemek. Ne? Anlamadım.
Uykuyu ne getirir? Mesela bebek uyutacaksınız, uykusu gelsin diye ne yaparsınız?
Pış pışlama yani yatırırız.
Yok. Ay başka?
Ninni söylemek. Ninni gibi.
Ninni gibi doğru cevap.
Bir saniye çok az kaldı.
Bir saniye çok az kaldı. Zaten 3 saniyeymiş o.
Öyle miymiş?
Zamanında durmamış. Efendim 9 harfli bir diğer kelimemizin sorusu gelecek. Farsça kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Çok sevilen, genellikle evlat için kullanılan mecaz.
Çok sevilen genellikle evlat için kullanılan mecaz. Çok sevilen.
Evet.
Canım gibi, kanım gibi.
Gibi.
Canım gibi, kanım gibi.
Gibi.
Çok sevilen genellikle evlat için kullanılan evlat.
Böyle bir hani böyle bir şeyimizin parçasıdır.
Kanım gibi. Canımın kalbimin parçası, gönlümün parçası.
Başka bir organ, kalp değil de.
Ciğerimin parçası. Ciğerim gibi. Ciğerimin parçası.
İlk kelime o da.
Ciğer gibi, ciğerim gibi.
İşte arkası başka bir şey.
Ciğerpare.
Ciğerpare doğru cevap.
Nefesim.
Gerçekten yemin ediyorum. Basarken harf isteyip basın.
<laughs> Tamam.
Basarken harf istiyorum derseniz bir tane yapıştıracağız.
Bir mi var? Tamam.
2 saniye var şu an.
Sizin sorunuzun bitmesini bekleyeyim mi?
Hiç hayır beklemeyin, sakın beklemeyin. 2 tane soru kaldı. Oh Allah'ım, yani resmen adam her yerde çalışıyor. Kardiyo oldu bize endişesi ya. Efendim 10 harflere geçtik. 2 kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Mastarla bitiyor.
Makmek.
Evet.
Tamam.
Gelsin bakalım soru.
Harf alayım.
Uzun süren direnişin ardından <laughs> boyun eğmek anlamına gelen tabir.
Uzun süre direniş boyun eğmek anlamına bırakmak.
Değil. Boyun eğmek
Boyun eğmek. Uzun direnişin ardından pes etmek.
gibi bir şey. Yani uzun süren direnişin ardından boyun eğmek anlamına gelen tabir.
Pes etmek. Uzun süren ne gibi?
Yani işte çok fazla boyun eğmişsiniz. Ne oldu?
Halmak. Halmak.
Yok değil.
Kalmak. Kalmak. Bir şey kalmak da.
Yok değil. Kalmak değil. Eklem noktalarımızla ilgili bir şey. <laughs> Evet, eklem, vücudumuzdaki eklemler.
Eklem noktalarımız. Eklem.
<laughs> Of, yine sonunda gitti ya. Dize gelmek.
Gene aynı şey oldu.
Ya inanılmaz bu.
Son soru. Bugün.
Resmen ya. Vallahi şaşırtıcı artık ya. Bu Oğuz Alp Bey araştırılsın. Gerçekten. Hep son düzlükte patladık. Böyle bir şey olabilir mi ya? Dize gelmek. Ama süre bizi çok sıkıştırdı Engin Bey.
Evet.
Ondan oldu aslında.
Biraz.
Son bir sorumuz var. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir kelime, aman cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım.
Harf alayım.
Zor durumda olan birine destek olmak, yardım etmek anlamlarında kullanılan deyim.
Zor durumda olan birine destek olmak, yardım etmek anlamında diyeyim.
Ne bileyim mesela düşene ne yaparsınız? Böyle size doğru düşüyor.
Elinden tutmak, destek olmak.
Ha, nasıl destek olursunuz?
Gövde, gövde yok. Destek olmak, tutmak.
Vücudunuzun bir bölümüyle destek oluyorsunuz gibi düşünün.
Göğüs,
Biraz yukarı çıkın.
baş, gövde, baş, boyun,
İkisinin biraz sağa kayın.
kalp, omuz, omuz,
Yok, yukarı. O, heh. Aldınız. Almadınız.
omuz, omuz vermek.
Omuz vermek doğru cevap. Yani aynı cümleyi gerçekten dolandırıcı <laughs> satıcıya döndüm burada. Yani herkese aynı cevap. Hak ettiğiniz puan bu değil belli ki. Ama 6600 puan aldınız. Harika yarıştınız. Çok tebrik ediyorum Engin Bey.
Teşekkür ederim.
Az daha da gün birincisi oluyordunuz. Tanıştığımızda da çok memnun olduk. Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar, beyler, Engin Bey'i alkışlarla arkaya uğurluyoruz ve gün birincimiz Oğuz Alp Bey yanımıza geliyor.